Kocam günaydın. Benim Sen uyandın mı ya?
Gel bakalım, gel şöyle gel maşallah maşallah. Gel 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 gel.
Oy benim canım, oy benim iyileşmiş.
Gel şöyle geç otur yerine.
Lan! Ödüm patladı. Ne oluyor lan?
Kocam benim canım, iyi misin? Ha, başın falan ağrımıyor değil mi?
Ağrımıyordu ama şu an başladı. Benim yeni telefonum nerede ya, bulamıyorum.
Kayıp mı ettin damat? Geçmiş olsun hediyesi aldıydık. Onca para verildi.
Babacığım doktor az biraz unutkanlık yapabilir, olağandır dedi ya. Bir süre böyle sersem tavuk gibi ortalıklarda aptal aptal dolanabilir. Lütfen kafasını yükseltme rica.
Sağır değilim Gülistan. Unutkanım.
Ay benim kocam. Hiç mühim değil telefon. Üzme sen kendini. Yenisi alınır canım. Her şeyin başı sağlık.
Terliklerin nerede çocuğum?
Bulamadım. Nerede çıkardığımı hatırlamıyorum.
Baba beni hatırlıyor musun?
Evet, maalesef. Terliklerimi nereye koyduğumu hatırlamıyorum ama hayatımdaki terliksi hayvanı hatırlıyorum. Beyin böyle sadist bir organ işte.
Selahattin Bey, telefon yeni mi?
<laughs> Evet, <laughs> son model.
Ben de baktım bunlara da ne kadar pahalı ya.
Size koyar mı canım?
Ya dizi oyuncusuyum ben. Sonuçta haftalıklar çılgın atıyor ama parayla değil. Sırayla izdamlarına sağlık. Tiyatroda kapılar kırılmaz, telefon bayilerinde kapılar kırılıyor. Ne yapacağız bu memlekette bilmiyorum.
Tiyatro oyunlarını cep telefonu uygulaması yapsınlar. Millet cepten seyretsin.
Tiyatro, seyirciyle aktörün birbirlerinin nefes seslerini duyması demektir.
Nefes sesi döşeriz alta. Gerçi biraz telefon sapığı gibi olur ama <laughs> olsun. <laughs>
Ülkedeki hakim zihniyetin vücut bulmuş halisiniz biliyorsunuz değil mi?
Kibarca hıyarsın diyorsun yani.
Anlayışınıza sağlık.
Hıyarım ama pragmatiyim. Bu telefonu sana yarı fiyatına satayım. Ha? Yeni gıcır gıcır. Hıyardan az kullanılmış.
Parayı getiriyorum.
Bu ticaret ne kadar güzel şey ya Rabbim. Ne güzel ceketmiş lan. Biz alamıyoruz bunları.
Sağ ol abi, İtalyan.
Gerçekten güzel ceketmiş.
Eyvallah.
Hakikaten güzel ceketmiş.
Abi aynısından sana da alayım dememi mi bekliyorsun?
Evet. <laughs>
Ya ben nefret ederim kıyafetlerimi başkalarının üzerinde görmekten. Dükkana girdiğimde beğendiğim tişörtün bütün bedenlerini alırım ki kimseyle pişti olmayayım.
Hangi partide pişti olacağız lan? Sanki bekar oyuncu benim de galalarda, açılışlarda, şoko partilerde geziyorum. Artık sen de Kocabaş Malikanesinde, Başyapıt İnşaat'ta ve Tülay Ünlü'nün evinde yapılan partilere gelmeyi versin.
Güzel ceketmiş ha. <laughs> Bir arkadaş vasıtasıyla bize geldi. İtalyan işçilik görüyorsun. Bu hayvanların nesli tükendi şu an. Arasan da bulamazsın.
Güzel.
Suudi Arabistan kralının yeğeninin kayınbiraderi kendisi için yaptırmış. Fakat uçağa geç kalınca alamadan gitmiş. Türkiye'de tek. Bir tane.
İyi. Hiç sevmem pişti olmayı. Zaten ben bir kıyafet beğendiğim zaman mağazada ne kadar varsa alırım ki başkasında görmeyeyim.
Evet.
<clears throat> Böyle nasıl?
Güzel.
Böyle nasıl?
Böyle de güzel.
Peki böyle nasıl? Sen kimsin be adam?
Reis, işin yoksa gel yanımda dur.
Maske yaparsam iyice tırsacaksın değil mi?
Evet.
Okey, o zaman son bir kez. Peki böyle nasıl? Aa, Macide yememiş sarmayı.
Yok, annenize biraz genç işi kaldı.
Ama farklı karakterlerde kullanabilirim. Okey, ne kadar bu?
<laughs> Ne güzel cüzdan. <laughs> Benimki de eskidi gitti ya. Kapalı çarşıda bir arkadaştan düştü. Krokodil, özel yapım. Bu hayvanın nesli tükendi. Postmortem belgeseli yapıldı. Artık istesen de bir tane daha yok.
Wow. Eyvallah ya. Wow. Piştinin dibi. Über sert. Benim şu anda villanın planlarına bakacak modum hiç yok.
En sevmediğim şey ya. Bütün motivasyonum bitti şu an. Ay sıradan hissediyorum. Toplantı iptal, bunu ödeyip gideyim ben.
Okey, ben hallederim. Sen kimseye gözükmeden bir an önce git. Çünkü burası benim mahallem, manşet olmak istemiyorum.
Şu an dibe vurdum. Haydi hop dibe vurdum. Bakalım nasıl çıkacağım şimdi buradan. Allah'ım daha kötüsü olamaz ya.
Emir Bey, arkadaşınızla pişti olmuşsunuz, ikiz gibisiniz.
Hey, her zaman daha kötüsü vardır. Okey.
Görüyor musun Nurhayat benim başıma geleni? Kıyafet piştisi. Nurhayat görüyor musun başıma geleni? En korktuğum şey ya. Ah ah sakınan gözü çöp batar çocuğum. Vallahi böyledir.
Anne bir dur ya.
Herifi karşımda benim cekette gördüm. Nurhayat sanki var ya şu uzaylı. Var ya bu uzaylı.
Ya var mı yok mu daha bilinmiyor abim. Askeri uçak onlar falan diyorlar.
Var kızım, ben gördüm uzaylı.
Sen kesin görmüşsündür de.
Heh, işte o ceketi gördüğüm an Nurhayat o kötü niyetli uzaylı geldi böyle enseme yapıştı. Tam böyle omuriliğimden bütün hayat enerjimi evde aldı gitti.
İyi bari her işte bir hayır vardır. Detoks olmuştur acık belki. Sakinleşirsin.
Kızım manyak mısın? Ceket deyip geçme. İç mimar adamım ben. Estetik benim için önemli.
Of abim bütün derdim bu olsun ya.
Niye?
Senin daha büyük dertlerin mi var? Ha? Rıza mı? Zaten muhabbetiyle içimi kıydı. Alayım mı onun kulağını Nurhayat? Ha? Bari renkli bir anısı olur be. Karton Pierre yerine kulak hikayesini anlatır.
Yok abim saçmalama. Benim kafam çeyizlere açıldı. Yok bir şey.
Bak ben susarım, falçatam konuşur kızım.
Kafam gelmiyor abim. Şu falçatanı başkasına konuştursan.
Esasında bu Zerrin'i diyorum.
Kim?
Ya bu psikolog olan kız var ya hani. Beni oyalı oluyor ya. Ya bugün aklıma geldi de böyle bir sıkıntı yaşayınca hani.
Burnuma kötü kötü kokular geliyor abim.
Çöp kamyonudur.
Değil. Sucuk kokuyor sucuk.
Ya o kızın o sucuk şeysi bir kerelik bir şeydi bence. Arasam mı?
Ver, ben arayayım. Hal hattını sorayım. Aa, numarasını ararken yanlışlıkla sildim. Puh!
Sildin mi? E terapi?
Kız terapi yapmıyormuş ki artık o. Evleniyormuş, bırakmış bu işleri, öyle dediler.
Evleniyor muymuş? Hadi ya. Allah Mesut Bahtiyar etsin. Mutluluğu herkesten çok hak eden bir kızdı o. Allah sevdiğine başlasın.
Ya abim bu kemer ne ya?
Kapı zilini böyle yaptım ya, kahveler gelmiştir.
Nasıl olmuş?
Süper olmuş abi. Çekmece yok. Fakat gece yatakta her döndüğümde zıplaya zıplaya uyandım.
Sizin çekmece yaptıracağınız o hıyarto bunu yapabilir miydi? Ha? Nasıl inşaatçı Selahattin abiniz? <laughs> Allah sen söyle. Hadi ya. <laughs> Kral mıyım değil miyim?
Tamam abi, kralsın.
Hadi şimdi git bunu kayınbabama da söyle.
Yok abi, ben şimdi kraldan çok kralcı olmayayım. Sen bizim çekmeceyi hallet de.
Banyoya baktın mı?
Banyoda ne var ki? Bir şey yok.
İnce iş. İnce gördüm banyoyu. Fark ettiğin an diyeceksin ki Selahattin abi, kralım, sana bağlılığımı bildiriyorum.
Abi bizim çekmece falan vardı.
Çekmece filan diyorsun. Filanı hallederiz. Sen hiç canını sıkma. Ya bırak elimi kardeşim, elimi melimi öpme benim ya. Öpme elimi, ben sevmem öyle şeyleri. Benim inşaat kalitem bu. Bizim görevimiz.
Tamam tatlım, o zaman bu akşam Tugan Hoca İstiklal'de kıstırıyoruz. Ha? <laughs> Tamam, görüşürüz.
Açılay Hanım, telefonunuz?
Ay evet, <laughs> Selahattin Bey sağ olsun. Yarı fiyatına kendi telefonunu.
Aa, şimdi yangın mı var? Karşıda yangın mı var ya? Çamlıca tepesi mi yanıyor? Neyin tepesi yanıyor? Aa!
Nerede ya?
Açılay, koş, koş, koş git itfaiye haber ver. Koş. Babacım, babacım görüyor musun dumanı? Vallahi çok acayip bir yangın var.
Tabii tabii. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
Bildiğin parmak kadar kızın ocağına düştü arkadaş.
Ne var lan? Eyleme bir şey danışıyoruz. <laughs> O dalgaları biliyor diye.
Sen sattın mı o telefonu?
Evet, öyle oldu.
Parasıyla ne yapacaktın?
Ha, burası asayiş şube mi, benim evimin mutfağı mı?
Burada soruları ben sorarım. Dedeye ne dedin?
Şantiyede unuttum dedim. Yarına aynısından bulabilir miyiz?
Bakacağız. Bağlantılarım var. Aynı modelin Çin malı birebir taklidini buluruz.
Çok sağlam olmuyorlar ama pilleri filan bir dandik deniyor, elektrik kaçağı yapabilir deniyor.
Önemli değil. Birkaç gün görüntüyü kurtaracak.
Emir'e de cüzdan satmışsın. Para biriktiriyorsun. Niye?
Evde Siyam ikizleri var. Ellerinden yapışık. Ameliyatla onları ayıracağız.
Ancak ameliyatla ayırabilirsiniz zaten.
Orçun!
Başım! Rıza şirkete mi gitti? Ne çalışkan bir çocuk oldu bu ya. Hayret. Ben hastaneye yattığımdan beri bir dakika durmuyor. Sanki poposunda kurt var.
Yandakiler tadilatlardan memnun mu? Bir şey demediler de.
Diyecekler. Sessiz kalamayacakları bir yapıt bırakacağım. Beni biliyorsunuz. Bir torba çimento, defolu fayanslar ve perde kornişlerinden asma köprü yaparım ben.
Oldu oldu.
Tanıdık kuyumcu olmaz.
Selahattin! Ay, seni Allah korudu canım ya. Kim çarptıysa boyu devrilsin. Başın falan ağrımıyor değil mi canım?
Yok yok, iyiyim iyiyim.
Aa, buldun mu telefonunu? Ay yazık, babam çok sevinecek.
Ne kıymetli parası varmış. Hiç sevmem böyle maddiyatçı tavırlar.
Boş ver, boş ver. Ay ben beyime geçmiş olsun hediyesi almadım ya. Ne alayım ben mintoşuma? Ne alayım ben kocacığıma? Ha, karbota alayım mı?
Tabii Helsinki'de oturunca lazım, evet. Yahu ne yapacağım ben yılda 3 kez giyilen şeyi? Bütçen genişse motorbot al.
Ah, kask alayım, takarsın kafaya.
Ey Allah'ım ya.
Ama geçen günü kafanda olaydı yolda yürürken biz böyle perişan olmazdık. Lastik top gibi böyle hop düştüğün yerden kalkar yürürdün.
Ya Gülistan!
Ha. Hı.
<laughs> Sen bana ne al biliyor musun? Aklımda bir şey var <laughs> ama hafif unutkanlıktan mütevellit kaybedersem arıza çıkarma. <laughs> Telefondaki gibi afra tafra yapılmasın.
Aa, senin canın sağ olsun söyle. Ne alayım ben sana? Alırız yenisini, sen kaybet hiç önemli değil. Ne alayım? Ne alayım ben beyime ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.